Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şöyle üç buçukta açacağım demiştim arkadaşlar. Evet, ilk ben geldim yazmış Seren. <laughs> Hoş geldiniz. Merhaba. Şöyle üç buçukta açacağım demiştim. Misafirler geldi arkadaşlar. O yüzden açamadım. Bu saatte açtım. Normalde üç buçukta açacağım arkadaşlar. üç, üç buçuk gibi açacağım bu. Şöyle biraz geç açtım o yüzden misafir geldiği için. Yusra, hatırladım seni. Hoş geldin. Yusra, hatırladım seni. Hoş geldin. Evet. Kimler kimler burada bakalım. Tamam. Sırayla yazacağız arkadaşlar. Diğer arkadaşlar da gelmeye başlasınlar. Şöyle. Hepinizi hatırladım. Veysel seni, e, Yusra seni de hatırladım. Zoktay'ı bile hatırladım. Evet. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim Emre. Hadi bakalım. Şöyle kendi aramızda başlayalım. Zaten fazla fazla kalamayacağım. Akşam da açabilirsem açacağım arkadaşlar. Açabilirsem söz vermiyorum. Tamam mı? Hadi bakalım. Başlayalım. Seni yazdım. Seni bil bakalım kendini. Evet, abone olanlar arasından geliyor. Tamam mı? Evet, kendini bilsin bakalım. Bu arkadaşımız kim? Kendini bence iyi biliyor. Kim bu? Hemen hemen Emre Emre bırakır mı? Seren demiş. Tabii ki de Seren. Seren kesin kendi ismini bilecekti ama Emre izin vermedi bu arada. Emre. İlk bilen arkadaşımız yine Emre oldu. Teşekkür ediyorum kendisine. Kim geliyor? Abone olanlar arasından geliyor. Hadi bakalım, hazır mıyız? Kimler burada? Kimler burada? Kimler?
Akşam açabilirsem defter o zaman olacak, tamam mı? Akşam açabilirsem defteri getireceğim. Kim geliyor? Seni yazdım seni, bil bakalım kendine. Evet, abone olanlar arasından geliyor bu isimler. Zeynep. Zeynep yazmış. Şöyle. Zeynep kendi ismini hemen yazmış arkadaşlar. Tamam. Şöyle bir tane eksik yazmışım. Bir tane harf eksik yazmışım bu arada. Zeynep kendi ismini kendin söylediğin için teşekkür ediyorum. Harf verme, Y'yi verdim ya. Y harfini verdim. Seren. Kim geliyor? Evet. Kim geliyor? Kim geliyor? Kimler burada? Seni yazdım seni. Bil bakalım kendini. Kimsin sen? Erkek. Kim bu? Kim bu? Aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kim bu? Erkek. Kerem. Kendi ismini kendi yazmış ya. Kendi ismini kendi yazmış arkadaşlar. Kimseyi bırakmamış. Teşekkür ediyorum Kerem. Bravo sana. Evet. Kim geliyor? Evet. Kim geliyor? Abone olanlar arasından geliyor. Akşam da açabilirsem söz vermiyorum arkadaşlar. Aç, açacağım. Açabilirsem açacağım. Kim bu? Kız. Şu görün, görünüyor mu harf? Kim bu? Nehir. Nehir kendi ismini ne demiş? Abla hoş geldin var mı? Ne demiş? Abla okuldan geldim. Hoş geldin var mı? Hoş geldin Derin. Evet. Nehir kendi ismini kendi yazmış. Şöyle. Teşekkür ediyorum. Evet. Bravo. Kim geliyor? Kim geliyor? Kimi yazacağım? Akşam defteri olacak. Akşam defteri getireceğim. Tamam mı Emre? Emre. Akşam açarsam defteri getireceğim. Normalde defterden zor oluyor benim için ama senin için getireceğim. Kim geliyor? Evet, seni yazdım seni. Bir bakalım kendine. Misafirler vardı. Normalde üçte, üç buçuk gibi açacağım dedim. Misafirler vardı, o yüzden açamadım. Kim bu? Kim bu arkadaşlar? Kim bu arkadaşımız? Kız. Kız dedim mi? Kız. Hatice. Bravo sana ya. Hatice. Teşekkür ediyorum kendi ismini kendin verdiğin için. Şöyle yanlış yazdım. Dur bakalım. Şöyle. Bravo sana. Evet, abone olanlar arasından geliyor bu isimler. Abone olanlar arasından geliyor. Şöyle hepinizi yazmaya gayret edeceğim arkadaşlar. İsmini yazmadıklarım olursa da kusura bakmasın artık. Seni yazdım seni. Bir bakalım kendini. Kimsin sen?
Kim bu? Kız. Kız kız. Evet, kim bu? Kim bu? Yusra. Emre, bravo sana ya. Bravo sana ya. Şöyle. Yusra. Emre yine yazmış ismini. Zaten ilk bilen arkadaşımız da Emre'ydi. Teşekkür ediyorum Emre'ye. Bu kaçıncı oldu? İki mi oldu? Üç mü oldu? Emre sayıyor musun? Evet. Kim geliyor? Abone olanlar arasından geliyor bu isimler. Seni seçtim seni. Bil bakalım kendini. Kimsin sen? Kız. Kim bu? Kim bu? Kim bu? Şöyle defter olduğu zaman zor bakıyorum yazdıklarınıza. Evet. Kim bu? Kız kız. Hayır. Narin, Narin. Rena yazmış. Bravo sana ya. Narin, seni yazdım ama ismini yazmamışsın. Şöyle kim yazmıştı? Kim vermişti ismini? Rena. Rena. Teşekkür ediyorum kendisine. Bravo. Bravo. Arkadaşlar like'ları göremiyorum. Abone olanları göremiyorum şu üstte. Evet. Abone olanlardan geliyor bu isimler. Şöyle mordan da yazalım mı? Mordan da yazalım. Şuradan bir like'lar gelsin arkadaşlar. Göremiyorum isimleri. Kim bu? Erkek. Kız erkek karışık gidelim, tamam mı? Like'ları göremiyorum. on dokuz olmuş. Kim bu? Erkek. Aboneyim. Abone Emre. Emre demiş. Bravo sana ya. Emre, kendi ismini kendin verdiğin için teşekkür ediyorum sana. Şöyle kocaman bir yıldız gelsin sana. Teşekkür ediyorum. Seni yazmazsam olmazdı. Şu kim geliyor? Kim geliyor? Kim? Abone olanlardan geliyor tabii ki de bu isimler. Evet, seçelim. Çok kişi vermiş bu arada Emre'nin ismini. Ama ilk önce kendisi yazmış arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Kız. Kız kız. Kim bu? Kendi ismini bence kendi verecek. Evet, Azra. Erol yazmış. Bravo size ya. Leb demeden leblebiyi anlıyorsunuz arkadaşlar. Bravo size. Erol yazmış ismini Azra'nın. Şöyle kocaman bir yıldız gelsin Erol'a. Teşekkür ediyorum kendisine. Evet, kim geliyor? Kim geliyor? Seni seçtim seni. Bil bakalım kendini devam ediyor arkadaşlar. üç üç buçuk gibi açacağım, tamam mı yarın? Yarın öyle yapacağız. Bugün misafir geldi. Ee, açamadım o yüzden. Şöyle. Şurada bir tane daha var. Şöyle. Kim bu? Zeynep. Evet arkadaşlar, ne kadar hızlısınız ya. Bugün çok hızlısınız. Bravo size. Türkan yazmış Zeynep'in ismini bu arada. Zeynep. Zeynep burada mısın? Bak Türkan vermiş ismini. Teşekkür ediyorum kendisine. Türkan, bu arada seni ilk defa görüyorum. Hoş geldin. Kim geliyor?
Kim bu? Hello, hello, senin ismini alabilir miyim bu arada? Hello'nun ismini alabilir miyim? Abla yaz demişsin ama ismin ne? Şöyle biraz tahta karışık mı oldu? Seni yazdım seni. Bir bakalım kendini. Kimsin sen? Seni yazdım evet. Kimsin sen? Kız. Kız kız. Evet. Kim bu? Abone olanlar arasından geliyor bu isimler. Kim bu? Aa, aa, yok yok yok. Selam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kim bu? Hadi bakalım. Melike. Evet, Eren yazmış. Şöyle. Melike diye. Eren yazmış. Eren hoş geldin bu arada canlı yayınımıza. Hoş geldin. Arkadaşlar her gün canlı yayındayım biliyorsunuz ki. Şöyle. Teşekkür ediyorum Eren sana. Bravo. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar hoş geldiniz. İyiyim. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, seni seçtim. Seni bir bakalım kendini devam ediyor. Kim bu? Kız. Kız kız. Kim bu? Çok güzel ismi var. Hadi bakalım. Kimsin sen? Kimsin sen? Yeni gelmiş arkadaşımız, hoş geldin. Kim bu? Ömür. Bravo sana ya. Kendi ismini kendi yazmış arkadaşlar. Bugün bugün iyiyiz ha. Bugün herkes iyi. Bugün herkes kendi ismini biliyor. Bravo size. Ömür teşekkür ediyorum kendi ismini verdiğin için. Kim geliyor? Evet seçelim. Seni seçtim seni. Bir bakalım kendini. Şöyle hızlı hızlı yapıyorum ki arkadaşlar. Yapmayı, hepinizin ismini yazmaya çalışıyorum. Kim bu? Kız. Kız kız. Kendi ismini bence kendi yazacak. Hadi bakalım. Verecek mi kendi ismini? Aboneyim abone. Biletleri cebimde. Ravza. Evet bravo. Kim geldi? Emre'den geldi cevap. Ravza. Ravza. Dedim kendi ismini kendi verir ama Emre verdi yine. Teşekkür ediyorum Emre'ye. Emre çok hızlı. Çok hızlı. Lep demeden leblebi anlıyor. Hadi bakalım. Kim geliyor? Aboneyim. Abone. Biletleri cebimde. Abone olanlar arasından geliyor bu sayede. <laughs> Bu şarkıyı söylüyorum. Evet. Kim geliyor? Kim geliyor? Seni seçtim seni. Bil bakalım kendini. Kimsin sen? Kimsin sen? Kız kız. Evet. Kim bu? Kim bu? Hadi bakalım. Kim bu? Bugün on bin ola- olabilir miyiz ya? on bin olabilir miyiz artık? Mira, Mira. Evet sensin de niye cevap vermedin ya? Mira, Mira. Şöyle Mira yazalım. Evet, Mira'yı kim yazmış? Kim yazmış? Melisa yazmış arkadaşlar. Melisa. Teşekkür ediyorum Melisa'ya. Melisa, teşekkür ediyorum sana. Kim geliyor? Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarımız. Okuldan mı geldiniz? Üç buçuk, üç, üç buçuk gibi açacağım, tamam mı? Unutmayın, unutmayın. Şöyle, bu arada bildirimleri de açmayı unutmayın. Kim bu? Kız, kız. Evet, kimsin sen?
Aboneyim, abone, biletleri cebimde. Kim bu? Seni yazacağım. Yukarıdaki seni yazacağım. Sıla, Sıla burada, burada mısın? Evet, Emre yazmış yine ya. Kızlar biraz hızlı olun sana. Emre yazmış yine. Şöyle Emre ona tamamlamayı düşünüyor yine. Teşekkür ediyorum Emre'ye. Bravo. Kim kimi yazacaktım ya? Şimdi aklıma gelsin bakayım. Kimi yazacaktım? Çok yazmış ismini. Seni yazıyorum. Abone olanlar arasından geliyor bu isimler arkadaşlar. Unutmayın. Kim bu? Seni yazdım. Hadi bakalım ismini ver. İsmini ver. Kimsin sen? Kimsin sen? Hira, Hira evet Rukiş. Rukiş yazmış. Çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor yazılar. Evet Hira. Hira ismini der dedim ama şöyle Rukiş vermiş ismini. Rukiş'e kocaman bir yıldız gelsin. Teşekkür ediyorum Rukiş sana. Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Evet. Tamam seni yazıyorum bak şimdilik. Seni yazıyorum tamam mı? Kız. Kız kız. Tamam kimsin sen? Bir dakika şu kim? Tamam kimsin sen? Kendi ismini kendi söyleyecek bence. Hadi bakalım. Kendi ismini kendi söyleyecek arkadaşlar. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Kim bu? Bir dakika. Derin. Evet. Derin sensin. Ne dedim arkadaşlar? Kendi ismini kendi yazacak dedim. Ve hemen yazdı. Kendini nasıl da biliyor. Teşekkür ediyorum kendisine. Evet. Kim geliyor? Evet. Tamam seçelim şöyle hızlı hızlı. Tamam seni seçtim seni. Bir bakalım kendini. Kimsin sen? Arkadaşlar şöyle seçerek gidiyorum tamam mı? Kim bu? Kız. Kim bu? Kim bu? Kim bu? Çabuk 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 hızlı. Kim bu? Beyza. Kim vermiş ismini? Beyza'nın. Rukiş vermiş yine. Rukiş vermiş yine ismini. Şöyle. Teşekkür ediyorum Rukiş. Bu ikinci oldu sana. Evet. Beyza'ydı. Beyza neden söylemedin ismini ya? Beyza kendi ismini niye söylemedin? Teşekkür ediyorum Rukiş sana. Bu iki oldu sana bu arada. Şöyle. Aklımda kalan isimler oluyor böyle. Devamlı isimleri bilince isimleri tutuyorum. Akılda kalıyor istemesek de. Kim geliyor? Seni seçtim seni. Bil bakalım kendini. Kimsin sen? Kız. Kim bu? Yarım saat kalacağım arkadaşlar bugün canlı yayında, tamam mı? Şöyle akşam açabilirsem açacağım. Kim bu? Kim bu? Kim bu? Kim bu?
Hayal, Hayal. Evet, bravo sana ya. Kendi ismini kendi vermiş. Şöyle arkadaşlar, tebrik ediyorum Hayal seni. Teşekkür ediyorum kendi ismini kendin verdiğin için. Bu arada. Hadi bakalım kim geliyor? Abone olanlar arasına geliyor. Ne demiş? Sen kimsin? Gördüm seni. Tamam, gördüm seni şimdik. Şimdi gördüm seni ama yazacağım. Şöyle ismini söyleyeceksin ama, tamam mı? Bak hazır ol. Hazır ol. Hazır mısın? Söyle bakalım. Kız. Kız kız. Kim bu? Zümra. Ferruh. Ferruh söylemiş. Ferruh. Zümra. Zümra niye hazır olmadın ya? Beklemiyor muydun? Ferruh söylemiş ismini. Şöyle. Teşekkür ediyorum Ferruh. Bravo sana. Tamam, kim geliyor? Bak bak bak. Kim geliyor? Abone olanlar arasından kim geliyor biliyor musunuz? O geliyor. Şimdi, şimdi hazır mı? Hazır mı bu kızımız? Hazır mı bu kızımız? Bak altı harfli. Kimsin sen? İsminin özelliğini taşıyor mu acaba? Kim bu? İsminin özelliğini taşıyor mu acaba? Kim kim kim? Evet. Kız. Kız kız. Kim bu? Aboneyim abone. Biletleri cebimde. Kim bu? Evet. Sakine değil ha. Yok yok yok. Arkadaşlar kim bu? Bu spamları neye atıyorsunuz acaba? Neden? Neden acaba? Böyle çok sevenimiz olduğu gibi sev- sevmeyenler de var demek ki. Kim bu? Kız. Ama kendi ismini veremeyecek herhalde. Bak şöyle bir tane spam arkadaşlar, çekemeyen insanlar böyle spam atıyor. Niye böyle yapıyorlar bilmiyorum. Kim bu? Kız. Kendi ismini yazsana ya. Neredesin sen? Bak ismini verdi kayboldu. Kim bu? İsminin özelliğini taşıyor mu? Kız. Zoktay değil. Kız arkadaşlar. Zekiye. Zekiye evet. Ko- koyu Fenerli vermiş ismini. Zekiye neredesin? İsmini verdim ve yoksun. Koyu Fenerli. Şöyle. Koyu Fenerli vermiş ismini. Teşekkür ediyorum kendisine. Bravo. Bravo sana. Kim geliyor? Çok uzun sürdü bu. Kimse bilemedi bu ismi. Şöyle. Kim geliyor? Abone olanlar arasından geliyor arkadaşlar bu isimler. Yarım saat kalacağım. Tamam mı? Şöyle söyleyeyim. Akşam da açabilirsem açacağım canlı yayın. Evet. Kimsin sen? Kral. Kral ismini söyle. Kral ismini söyle. Kimsin sen? Kız bu. Kim bu? Kim bu? Evet. Bilirsin.